X ve Y gazlar için çizilen grafiklere göre sıcaklık birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Çünkü niye? Sıfırdan başlıyor. Eğer santigrat olsaydı eksiden başlardı. Daha sol taraftan şöyle eksiden yukarı doğru giderdi. Şimdi e, birincisi doğru. N X eşittir N Y ise T X eşittir T Y ise. Şimdi P çarpı V eşittir N R T dedik. Mol sayıları sıcaklık eşit R eşit. Şimdi bakın arkadaşlar, basıncı büyük olanın hacmi küçük olur. Doğru mu? Kim basıncı büyük? X'in basıncı sıcaklığı aynı yaptığımız zaman bakın Y'den daha büyük. O zaman ne olur? V X bölü büyüktür V Y dediğimizde yanlış olur. Y'nin e, hacmi daha büyük olacak. Çünkü ters orantılı basınçlı hacim. Yine P çarpı V N R T dedik üçüncüsü için. Moller eşit, basınçlar eşitse o zaman sıcaklığı büyük olan hacmi büyük olacaktır. Doğru mu? X'in e, şey yaptığımız zaman bakın şöyle bakacağız bunda da. Ne demiştik? Basınç eşit. Şu şekilde basınç eşit yapacağız değil mi? O zaman Y'nin e, hacmi X'ten daha büyük olur. Doğru olur. Sıcaklığı büyük olanın çünkü hacmi büyük olacaktır. Cevap bir ve üçtür. Yandaki kapta bulunan bir miktar X gazı için aşağıdaki işlemler ayrı ayrı yapılıyor. Sıcaklık sıfır santigrat dereceden yani iki yüz yetmiş üç Kelvin'den artı iki yüz yetmiş üç topluyoruz. Bakın Kelvin beş yüz kırk altıya çıkarılıyor. Şimdi hangi P V çarpı iki katına çıkar? P V eşittir N R T. Şimdi sıcaklık iki katına çıkarsa arkadaşlar tabii ki de P V değeri iki katına çıkacaktır burada. Yani birincisi olur. Sabit sıcaklık ve basınç mol sayısı iki katına çıkarılıyor. P V N R T dediğimiz zaman arkadaşlar aynı şekilde e, sıcaklık sabit, basınç sabitse mol iki katına çıktığı zaman hacim iki katına çıkacak. P V değeri tabii ki iki katına çıkacak. Sabit sıcaklık ve kütlede basınç iki katına çıkarılıyor. P çarpı V N R T arkadaşlar sıcaklık sabit, kütlenin sabit olması, molün sabit olması, R sabit. E, N R T sabitse P V sabit olacak. E nasıl olacak? Basınç iki katına çıkıyorsa hacim yarıya inecek. P V değeri değişmeyecek. Doğru cevabımız bir ve ikidir. Sabit basınç kapta bulunan gaz için hacim mol sayısı grafiği yandaki gibidir. Buna göre arkadaşlar öz kütle birincisinde bakın. Öz kütle hacimle ters oran D eşittir M bölü V. Öz kütleye bakalım. Birinci durumda mol sabit, yani kütle sabittir. Mol sabitse kütle de sabittir. E, hacim azaltılıyor. O zaman öz kütle artar. Şu doğrudur. İkinci durumda bu sefer arkadaşlar hacim sabitken mol artıyor. Yani kütle artar. O zaman öz kütle de artar. Birincisi doğrudur.
Hacim. Hacim zaten bir de dikkat ettiyseniz aşağı doğru azalıyor. İkincisinde de sağa doğru mol artmış. Bakın hacim sabit demek. Değişmez. Doğrudur. Sıcaklık. Bunu da P V N R T'ye göre bakalım. Sabit basınçlı kap demiş. Basınç sabit. Doğru mu? Şimdi bir de birincisinde mol sabit, hacim azaldığı için sıcaklık azalır. Yine bu doğru oldu. İkinci durumda yine P V eşittir N R T diyelim. Bu sefer de ikide hacim sabit, mol artıyor. E, doğru mu arkadaşlar? Basınç zaten sabitse demek ki sıcaklık azalmış demektir. Değişmemesi için P V'nin. Yani sıcaklık azalır. O zaman doğru. P V değerine bakalım. P V eşittir N R T. Burada arkadaşlar birincide P V hemen baktığımız zaman P V değeri azaldı. Doğru mu? İkincisinde değişmemişti. Şurada değişmez olması lazım. Dolayısıyla dördüncüsü yanlış. Cevabım bir, iki, üç oldu. Yani Bursa'dır. Yandaki kapta M musluğu kısa bir süre açılıp kapatılıyor. Bu süre içerisinde kapta bir mol X gazı kalırken iki buçuk mol Y gazı kalıyor. Bakın X'ten ne kadar çıkmış arkadaşlar dışarı doğru? bir mol çıkmış. bir mol kalmış. Y'den de bir buçuk mol çıkmış. O zaman içeride ne kalmış? iki buçuk kalmış. Şimdi X'in hızının Y'nin hızına baktığımız zaman şimdi diyelim ki dakikada bir mol çıkıyorsa, yani X'in hızı V kadarsa Y'nin hızı ne kadar arkadaşlar? bir buçuk V kadar. Öyle değil mi? Yani V daha hızlı çıkıyor dışarı. Bunların da hızları, kütleleri ters orantılı. Yani Y yukarı, X aşağı yazacağız. Öyle değil mi? Bakın Y yukarı, X aşağı yazacağız. Sıcaklık aynı aynı kapta olduğu için sıcaklığı hiç karıştırmayalım. Şimdi buranın karesini alalım. Buranın da karesini alalım her iki tarafın. V'ler gitti zaten. Ne oldu? birin karesi bölü bir buçuğun karesi. bir bölü bir buçuk dediğimiz üç bölü ikinin karesi nedir? dokuz bölü dörttür arkadaşlar. O da karekök gitti. M X, M Y bölü M X yaptı. O zaman M Y bölü M X buradan ne olacak? dokuz bölü dört yukarı çıkartırsak dört bölü dokuz olacak. Bize neyi soruyor? X'in mol kütlesinin Y'nin mol kütlesine oranı, yani dokuz bölü dört olarak cevabı bulmuş oluruz. Aynı kapta bulunan iki mol helyum gazı ve altı mol oksijen gazı için helyum gazının toplam çarpma sayısı on ikidir. Aynı kaptaki helyum gazının toplam çarpma sayısı on iki. Oksijen gazının toplam çarpma sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi önce helyumun hızının arkadaşlar oksijen gazının hızının oranı bulalım. Aynı kapta sıcaklıklar aynı, kütleleriyle bunlar ters orantılı. Oksijenin kütlesi nedir arkadaşlar? Ee, tabii kareköküyle ters orantılı. otuz iki, helyum iki dört.
Ne oldu arkadaşlar? otuz iki bölü dört sekiz. sekiz olduğuna göre iki kök iki. Doğru mu? Yani iki kök iki kadar kadar fazla çarpıyor burada. Şimdi helyumun çarpma sayısı on iki. Kim daha hızlı? Helyum iki kök iki kadar daha hızlı. O zaman ne yapacağız? on ikiyi iki bölü kök ikiye bölelim. Değil mi? Oksijen hızını bulabilmek için. Ee, sade altı bölü kök iki. altı kök iki bölü iki dediğimiz zaman burası ne çıktı? üç kök iki çıktı. Yani oksijenin hızı ne olması lazım? üç kök iki olması lazım. Fakat mol sayısı üç katı olduğu için helyumun bakın üç katı olduğu için bir de bunu ne yapmam lazım? üç ile çarpmam lazım. O zaman ne yapacak? dokuz kök iki. Çarpma sayısı yani bir, iki mol e, oksijen üç kök iki çarpıyor. altı mol oksijen toplam üç katı kadar çarpacağına göre dokuz kök iki çarpıyor. Cevabımız C seçeneğidir. Sabit sıcaklıkta yanındaki kaba işlemler ayrı ayrı yapılıyor. Buna göre kapta öz kütle değişimi ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi helyum gazı eklenir. İdeal pistonlu kaplara arkadaşlar helyum gazı eklendiğinde buradan şimdi mol kütlesi küçük olan bir gaz eklediğimiz zaman azalır. S O iki gaz ekleniyor. Mol kütlesi büyük bir gaz ekleniyor altmış dört. O zaman artar. İdeal pistonlu kaplara mol kütlesi küçük olan gaz eklediğimizde azalır. Mol kütlesi büyük olan gaz eklediğimizde artar. Piston yukarı doğru çekiliyor. D eşittir M bölü V. Yani hacim arttırıldığı için arkadaşlar öz kütle azalır. O zaman ne oldu? Doğru cevabımız A oldu. Şekildeki kapta birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısını üç katına çıkarmak için mutlak sıcaklığı sekiz kat arttırma. Olur mu sekiz kat arttırma? Bakalım arkadaşlar. Şimdi ee, birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı. Diyelim ki C H dört bir defa bir mol bir defa C H dört çarpıyor. Şimdi hangileri diyor? Tek başına yeterlidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi sıcaklık, mutlak sıcaklık sekiz kat arttırma demek dokuz katına çıkartmak demektir. Doğru mu? Mesela T'den dokuz T'ye çıkartmak demektir. Hız arkadaşlar V biri V iki dediğimiz zaman sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Ee, T'ye gitti. Bakın sekiz katına çıkartma demiyor. sekiz kat arttırma diyor. Bunu unutmayalım. T'ye sekiz T eklersek dokuz T olur. bir bölü dokuzun karekökü bir bölü üç yapar. Ne oldu? Hız üç katına çıktı. Birim zamanında yapılan çarpma sayısı bu şekilde üç katına çıkmış oldu. bir oldu. iki mol C H dört ekleme. Bakın aynı şekilde bir C H dört vardı. iki C H dört daha geldi. Ne oldu? Yüzeye çarpma sayısı üç katına çıktı. bir mol helyum gazı ekleme. Bakın şimdi arkadaşlar. Helyumun hızını C H dördün hızına oranla bakalım.
Karekök içerisinde kütlelere ters orantılı bu sefer. on altı, dört. Öyle değil mi? Bakın on altı dört ters yazdım. C H dört yukarı, helyum aşağı yazdım. on altı bölü dört dört. dördün karekökü iki. Şimdi helyum C H dört iki kat hızlı. Bir C H dört çarparken iki tane helyum geliyor çarpıyor. üç katına çıkıyor. Doğru cevabımız Edirne'dir. Yukarıdaki sistemde sabit sıcaklık musluk açılıyor. Buna göre sistem son basıncı kaç P'dir? Şimdi arkadaşlar önce bir helyuma bakalım. Helyumun basıncı nasıl değişiyor? P bir V bir, P iki V iki. Helyumun hacmi artıyor değil mi? Gaz buraya yayıldığı zaman helyumun hacmi artıyor. Basınç hacim ilişkisine bakalım. üç P çarpı üç V idi hacmi. P ikiyi bilmiyorum. Hacim ne oldu? beş V oldu. iki V burada var. üç V de var. beş V oldu. üç kere üç dokuz bölü beş. dokuz bölü beş ne yapar? bir nokta sekiz oldu P. Helyumun basıncı son durumda. Arkadaşlar X sıvısının basıncı değişmez. Anlaşıldı mı? Çünkü sıvıların buhar basıncı sıcaklığa bağlıdır. O zaman ne yapacağım ben? bir nokta sekiz B nedir? İşte dokuz bölü beşti değil mi? Bu. Artı üç bölü on'la topluyorum ben bunu basıncıyla. iki ile çarpıyorum burayı. yirmi bir bölü on yaptı. Doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. Şekildeki kaplara sabit sıcaklıkta bir miktar helyum gazı ilave ediliyor. Buna göre kaplarda karbondioksitin basıncı, bakın e, solda bir değişiklik olmaz. Çünkü sabit hacimli bir kap. Karbondioksitin basıncı sabit kalır. Fakat sağda gaz ilave ettiğim zaman piston yukarı doğru çıkacağından karbondioksitin basıncı ne olur arkadaşlar? Azalacaktır. Öyle değil mi? B'de azalır. Kap basıncına baktığımız zaman bir de artar. Çünkü niye? Sabit hacimli gaz toplamda artıyor. Buradan helyum gazı, e, karbondioksit şey, helyum gazı ilave ettiğimiz zaman sol tarafı toplam basınç artıyor. Öyle değil mi? Fakat sağda ideal pistonun kabı olduğu için nedir? Karbondioksitin basıncı azalsa da toplam basınç değişmiyor. Başlangıçta burada karbondioksitin basıncı dış basıncı eşitken son durumda karbondioksitle helyumun basıncı dış basıncı eşit. Yani dış basınç değişmediği için sol taraf değişmiyor. Dolayısıyla karbondioksit azalmış oluyor. Cevabımız nedir? D seçeneğidir. Kısmi basınçları sıfır nokta dörder A T M olan kaptaki gazlar H iki O sıvı vermek üzere sabit sıcaklık tepkimeye giriyor. H iki ile oksijen H iki O oluşturuyormuş. Hmm. bir bölü iki değil mi? Son basınç kaç santimetre civadır? Arkadaşlar A T M'yi şöyle diyelim bakın sıfır nokta dört bundan var, sıfır nokta dört bundan var. Kimyasal hesaplamalar hatırlayalım. A T M alabiliriz burada. Mol yerine A T M alabiliriz. Çünkü moller A T M ile orantılıdır. P V eşittir N R T dediğimizde bu sistemde hacim ve sıcaklık aynı olduğu için gazların mol sayıları basınç orantılayabilirsiniz. Şöyle diyelim. Hidrojenden sıfır nokta dört giriyor. Oksijen bir bölü iki olduğu için sıfır nokta iki giriyor değil mi? Hidrojen bitti. sıfır nokta iki A T M oksijen arttı.
Oluşan suyun basıncı sadece buhar basıncıdır, on santimetre civa. Bakın burada sıfır virgül iki santimetre civa oksijen gazı. yetmiş altı ile çarptığımız zaman ne olur arkadaşlar? on beş virgül iki santimetre civa olur değil mi burası? Şimdi on beş nokta iki ile de onu topladığımız zaman suyun e, buhar basıncını yirmi beş nokta iki santimetre civa olur. Cevabımız D'dir. Bak A T M'den yola çıktım. A T M'de tepkimeye soktum. Kalan A T M'yi yetmiş altı ile çarpıp suyun buhar basıncını ekledim. Şekildeki sistemde sabit sıcaklık pompa yardımıyla ikinci kaba gazların kısmi basınçları eşitlenince kadar birinci kaptan gaz aktarılıyor. Hmm. Diyor ki bakın tekrar edelim. İkinci kaba yani sağa birinci kaptan gaz gidiyor buradan pompa yardımıyla. Buna göre bu anda birinci kabın basıncı kaç P A T M'dir? Şimdi burada arkadaşlar dört kere iki, dört ile iki çarptık sekiz mol gaz var. Doğru mu? Doğru. Burada ne kadar gaz var? Ee, dört mol gaz var. Öyle düşünelim. Şimdi buradan buraya gazların basıncı eşitlenene kadar, yani buradaki gönderdiğimiz helyum gazının basıncı da P A T M olana kadar gönderiliyor. Öyle değil mi? dört ile çarptığımız zaman P A T M olduğunda helyum gazı hacimde dört P ile çarptığımız zaman dört P V yani dört mol gaz gönderiyoruz. sekiz mol vardı, dört mol kaldı değil mi burada? dört mol gaz kaldı. Bakın unutmayalım. P V'ye mol diyorum. N R T. Çünkü T R sabit. Direkt buradan yola çıkıyorum. Şimdi sol tarafta sekizden dört mol gaz kaldı. Sağ tarafa gitti. dört mol gaz. P V eşittir N dedik bakın. Hacim iki V, mol dört. P ne yapar arkadaşlar? dört bölü ikiden iki P yapar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Yandaki kapta bulunan gazların atom sayıları eşittir. Hmm. Bakın bir atom, üç atom, iki atom. altı mı oluyor ekoku? Evet. altı mol helyum var. iki mol karbondioksit, üç mol N iki var. altı helyum, iki kere üç altı mol atom oldu. Bakın üç ile ikiyi çarptım. üç ile de ikiyi çarptım, altı mol oldu. Birim zamanda birim yüzey yapılan çarpma sayıları eşittir. Arkadaşlar bakın kütleleri birbirinden farklı. Ee, hızları farklı bunların. Mol sayıları da farklı. Bakın helyum en hızlı burada. Aynı zamanda mol sayısı da en fazla. Dolayısıyla bu aynı olamaz. Zaten helyumdan direkt görebiliriz. Helyum diğer ikisine göre çok hızlı. Bir de mol sayısı arttığı zaman çarpma sayısı daha da çok artacaktır. Kısmi basınçları mol sayılarla orantılı. Mol sayısı en büyük olan helyum olduğuna göre altı, üç, iki olduğuna göre ikinci öncül doğru. Bunlar aynı kapta olduğu için kinetik enerjileri aynıdır. Çünkü sıcaklıkları aynı bunların. Öz kütleleri eşittir arkadaşlar. Değiştiren bölü V diyoruz. Bakın e, hacimleri eşit aynı kapta kütleye orantılıdır bunların. Şimdi kütleleri nedir? Bunun mol kütlesi dört ile çarpacağım yirmi dört gram. Bunun mol sayısını kırk dört ile çarpacağım seksen sekiz gram. üçü yirmi sekiz ile çarpacağım. Ne olacak arkadaşlar?
seksen dört gram. Doğru mu? Kütlesi en büyük olan karbondioksit olduğuna göre karbondioksit büyük, N iki büyük, helyum. Yani üç de doğru olduğuna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.